Merhaba, Antik Mısır'ın o gizemli dünyasına hoş geldin. Elimizdeki kaynak ilginç bir video senaryosu. Bu kadim uygarlığı anlatıyor.
Evet.
Senin için bu materyalden en can alıcı noktaları, hani piramitlerin ve firavunların belki biraz ötesindeki derinliği damıtmaya çalışacağız.
Hı hı.
Mısır deyince akla ilk o devasa yapılar geliyor belki ama incelediğimiz bu senaryoya göre her şeyin kalbi aslında Nil Nehri'nde atıyor sanki.
Kesinlikle öyle, evet. Bu materyal, Nil'i sadece bir su kaynağı olarak değil, adeta Mısır medeniyetinin ana damarı gibi. Yani yaşamın ritmi olarak resmediyor.
Yaşamın ritmi, güzel ifade.
Şöyle düşün, nehrin yıllık hani öngörülebilir taşmaları var. Bu taşmalar geride inanılmaz verimli bir toprak bırakıyor ve işte bu tarımın doğuşunu ve yerleşik hayatı mümkün kılıyor.
Temel yani.
Aynen, temel. Kaynakta bu döngünün Mısırlıların dini inançlarını nasıl şekillendirdiği de vurgulanıyor. Örneğin ölüm ve yeniden doğuş tanrısı Osiris mitinin bu tarımsal yenilenme ile çok güçlü bir bağı var.
Hmm.
Ayrıca Nil sadece tarlaları sulamakla kalmamış, aynı zamanda önemli bir ulaşım arteri olmuş, ticaret gelişmiş, iletişim hızlanmış falan.
Tabii, evet.
Papirüs bitkisi de cabası. Bu bitki sayesinde yazı malzemesi üretmişler ve bu da yönetimin, bürokrasinin gelişmesinde kilit rol oynamış.
Bu çok ilginç gerçekten. Nil'in sadece coğrafi değil, kültürel ve dini hayatı da bu kadar derinden şekillendirmesi. Peki Nil hayatın kaynağıysa gücün ve kalıcılığın sembolü neydi Mısır'da?
Ha.
İşte burada sanırım o bildiğimiz ikonik yapılar devreye giriyor. Keops Piramidi, Sphinx. Video senaryosu firavunların bu anıtsal gücünü nasıl ele alıyor? Onlar sadece yönetici değildi, değil mi? Sanki çok daha fazlası vardı.
Kesinlikle öyle. Çok daha fazlası. Kaynak, firavunların tanrı kral olarak görüldüğünü, yani hem dünyevi hem de ilahi bir otoriteye sahip olduklarını net bir şekilde ortaya koyuyor.
Tanrı Kral.
Evet, piramitler ise bu gücün ve Mısır'ın öteki dünya takıntısının en somut ifadesi. Bunlar sadece görkemli mezarlar değil, senaryoya göre Firavun'un ruhunun özellikle Ka ve Ba dedikleri o yaşam gücü ve kişilik ruhunun sonsuzluğa yaptığı yolculuk için tasarlanmış kutsal mekanlar, bir nevi geçiş kapıları.
Anladım. Geçiş kapıları.
Aynen, bu yüzden mumyalama sanatına, yani bedeni öteki dünya için özenle koruma işlemine bu kadar önem veriyorlar. Ve firavunlar tek başına gömülmüyor. Hizmetkarları, değerli eşyaları, hatta tekneleriyle birlikte. Bu devasa yapılar aynı zamanda inanılmaz bir organizasyon ve mühendislik becerisi gerektiriyordu.
Evet, orası kesin.
Kaynak, örneğin bu piramitlerin hassas bir şekilde yıldızlara göre hizalanması gibi detaylara değinerek, bunun Firavun'un sadece ilahi değil, dünyevi gücünü ve kontrolünü de nasıl sergilediğini gösteriyor aslında.
İnsanın aklı almıyor o dönemde bu ölçekte işleri nasıl başardıklarını. Gerçekten etkileyici. Firavunların gücü ve öteki dünya hazırlıkları. Tamam. Peki ya bu devasa anıtların gölgesinde yaşayan, hani sıradan insanlar?
Hı hı.
Tüm Mısır, firavunlar ve piramitlerden ibaret değildi herhalde. Kaynakta toplumun geneli ya da Mısır'ın dünyaya bıraktığı diğer miraslar hakkında neler anlatılıyor? Mesela o karmaşık resim gibi yazıları, hiyeroglifler falan.
Elbette, senaryo bu noktaya atlamıyor. Önemli bir kısım bu. Mısır toplumunun katmanlı yapısına, çiftçilerin, zanaatkarların, katiplerin hayatına da değiniliyor tabii. Ve miras meselesi çok önemli.
Evet.
Hiyeroglifler, yani o sembollerden oluşan karmaşık yazı sistemleri sadece tapınak duvarlarında değil, aynı zamanda yönetimde, ticarette, günlük kayıtlarda da kullanılıyordu. Yani işleyen bir bürokrasinin temel taşıydı diyebiliriz.
Yani sadece dini değil.
Değil değil, pratik kullanımı da var. Materyalde ayrıca Mısırlıların geliştirdiği hassas takvim sistemine de dikkat çekiliyor. Nil'in taşma zamanlarını bile öngörebilen 365 günlük bir takvimleri vardı. Bu, tarım ve sosyal yaşam için inanılmaz önemliydi.
Vay canına.
Tıp alanındaki bilgileri de yabana atılmamalı. İncelenen metinlerde basit tedavilerden cerrahi müdahalelere kadar pek çok bilgiye rastlandığı vurgulanıyor. Matematik ve geometri bilgileri ise sadece piramitlerin inşasında değil, aynı zamanda karmaşık sulama sistemlerinin planlanmasında da kendini göstermiş.
He, yani evet, o anıtların arkasında büyük bir bilgi birikimi var.
Aynen öyle, yani görkemli anıtlar var ama onların arkasında bilgi birikimi yüksek, epey organize bir toplum yatıyor.
Harika bir özet oldu bu. Kısacası senin için incelediğimiz bu video senaryosundan damıttığımız temel noktalar şunlar oldu. Nil Nehri'nin sadece su değil, Mısır medeniyetinin ritmini belirleyen bir yaşam kaynağı olduğu, <clears throat> Firavunların tanrısal güçlerinin ve öteki dünya inançlarının piramit gibi devasa anıtlarda somutlaştığı ve Antik Mısır'ın sadece anıtsal yapılarla değil, aynı zamanda yazı, takvim, tıp ve matematik gibi alanlarda bıraktığı kalıcı mirasla da çok önemli bir uygarlık oldu.
Evet. Hı hı. Çok güzel özetledin ve sana üzerinde düşünebileceğin bir son not bırakalım o zaman.
Binlerce yıl öncesine ait bir uygarlığın, bu kadar eski inançların, bu kadar farklı yaşam pratiklerinin, bu devasa mühendislik harikalarının bugünün modern dünyasına, bizim düşünce yapımıza ve hatta gündelik hayatımıza hala nasıl bu kadar derinden etki edebildiğini hiç düşündün mü?
İlginç bir soru.
Yani bu etki sadece müzedeki eserler veya turistik gezilerle mi sınırlı? Yoksa insanlık olarak kolektif hafızamızda belki de farkında olmadığımız şekillerde yaşamaya devam mı ediyor? İşte bu soru bence Antik Mısır'ın o bitmeyen gizemini ve çekiciliğini korumasını sağlıyor.